İsmim Murat Bozulmaz. Bu işletmenin sahibiyim. otuz altı otuz yedi yıldır yapıyoruz. Babadan kalma bir mesleğimiz. İki ay içerisinde un fiyatları hemen hemen yüzde yüzü geçti. Şu anda beş yüz seksen ile altı yüz yirmi arasında fiyatlarımız. Daha önceler işte iki yüzdü, iki yüz yirmi oldu, iki yüz elli oldu, üç yüz oldu, üç yüz elli, dört yüz yirmi derken uçuyor gidiyor yani, yakalayamıyoruz peşine. Şu anda bir ekmeğin maliyeti üç lirayı geçti. Şu anda hiç kazancımız yok. Tüm fırıncılar ağım ağım ağlıyor. Hatta yeri geldiği zaman kepenk kapatacak fırınlarımız boldur. Yani biz kendimiz içinde dahiliz şu anda. Yani hemen hemen Aksaray'da yarıdan fazlası kapatır. Şu anda herhalde yetmişe yakın fırınımız var. Aksaray'da irili ufaklı. Yani yarıdan fazlası kapatır. Şu anki durum onu gösteriyor. Askıda ekmek olanlar e, sağ olsun bazı vatandaşlarımız geliyor işte askıda ekmek olsun veya, veya kimi de e, belli bir miktar para veriyor. Şunu işte şuralara dağıtın diyor. Biz o işleri yapıyoruz. Tabii ilgi gösterenimiz bol. Tabii gün geçtikçe artmaya başlıyor çünkü alım gücü düşüyor. Ama bizler gün geçtikçe de daha da kötü oluyoruz bir meslektaş olarak. Yani bu meslek öldü ölecek diyebiliriz şu anki duruma göre. Kendi ve maliyetimizi kurtarmak için dört liradan aşağı olmaması lazım. Ama vermiyorlar. Çevre illerimizde bize Nevşehir, Niğde üç buçuk liraya aldılar. Ama şu anda biz inan ki kan alıyoruz. Mesela odun yakıyoruz biz, odun kullanıyoruz. Şu anki odunun maliyeti dört lirayı buluyor bize. Artı e, misal diğer fırınlar, büyük fırın ekmekler, bayiler ekmek veriyor. elli lira altmış kuruş lira iskontu dönüyor. Artı e, arabası mazot yakıyor. Artı yanında şoför var. O adamların ekmeğin şu anki maliyeti bir buçuk liradan vermiş oluyor ekmeği. Yani inan ki şu anki fırıncılık mesleği öldü ölecek diyebilirim. Yani herkes kepenk kapatacak duruma düştü. Ya sormaya gelenler var evet, ama bizim elimizde pek bayat ekmeğimiz olmuyor. Ama diğer fırınlarda alanları görüyoruz evet. Vallahi yetkililerden biz ekmeğimizin fiyatlarına bir çözüm bulmasını istiyoruz. Kalan diğer çözümler bulunmuyor. Bir şeyler yapmaları gerekiyor yani, yoksa biz bitmek üzereyiz. Ve artık çoğu fırıncımızın, meslektaşlarımızın senetleri, çekleri yazılıyor, prosto olup geri dönüyor. Ve ikincisi kredi kullanamıyor adamlar. Kredi kullanamayınca ne yapıyor? İş yerine çeviremiyor. Yani kepek indirecek dereceye düştüler şu anda. Çünkü bundan ne diyeyim mesela onuncu aylarda mazotun litresi altmış lira, altı lira, altı buçuk liraydı. Şu anda otuz lirayı geçti. Çünkü e, çoğu fırınlar ya doğalgaz yakıyor ya mazot üzerine, fueler üzerine kullanıyor. Fiyatları da siz kendiniz biliyorsunuz. Mesela şu beyaz kağıt bundan beş altı ay öncesine kadar beş liraydı. Şu anda otuz lira kilosu. Poşet desen yüzde dört yüz beş yüz artmış oldu. Yani bize çözüm bulmaları. Vallahi yüzde dört yüz beş yüz arttı yani giderlerimiz. Elektrik bundan yılbaşından öncesi ben kendi şahsıma her zaman yaptığım işim aynıydı benim. dört yüz beş yüz civarında gelir. Şu anda iki bin lira geliyor elektrik parası. Aynı yapıyorum işi. Hiç değişen bir şeyimiz yok. Şu anda para kazanmayı bırak. Dükkanımızı devirebilir, yani çevirebiliyorsak biz buna dua edeceğiz. Yani normalde biz fırıncı olarak bizim sermayemiz, asıl sermayemiz uykudur. Biz nasıl güzel bir uyku uyursak gece çalışmamız odur. Ama inanır mısın şu anda biz uykuda uyuyamıyoruz. Düşüneceğiz diye. Nasıl borcu ödeyeceğiz, nasıl harcı ödeyeceğiz, dükkanı nasıl evirip çevireceğiz diye. Yani o bile bitti. Birikim vallahi elde avuçta varsa biz onu satmaya kalkıyoruz vallahi. İş için çünkü unun torbası maliyeti altı yüz liraya geldi. Keşke hiçbir şeye zam gelmeseydi de biz ekmeğe de zam yapmaz. Zaten e, Türkiye'deki un e, gider e, maliyeti dolara endeksli. Ru- Rusya ve Ukrayna'dan geliyor. Dolar zaten bazında arttığı zaman un fiyatları da otomatikman artıyor. Ama bizim olduğumuz yerde sayıyoruz. Yani işte dediğim gibi şu anki fırıncının hiçbir şey yok. E, e, sadece borç harç düşünüyor. Başka bir şey yok yani.
Benim ismim İrfan Alakuş. Abi on iki senedir yapıyorum, on iki. Son bir iki ay içerisinde yani
Son iki ay içinde değil, son üç dört ay içinde yüz seksen üç T L olan un şu an beş yüz T L.
un şu anda beş yüz T L.
Yani öyle bir şey olamaz yani, gerçekten olamaz. Yani şu anda geçim çok zor oluyor. Bir ekmeğin maliyeti zaten ne kadardır bir hesaplayın.
Şimdi odun,
Yani o kadar olabilir mi ya? İnsandan biraz Allah korkusu olur ya.
bak şimdi odun da alıyorduk tonu yedi yüz liradan, yedi yüz elli liradan. Yani şöyle üç ay, üç ay içerisinde tonu üç bin beş yüzü buldu yani. Ya o ekmeğin maliyeti ne kadar? Ekmeğin maliyeti
Ekmeğin, abi ekmeğin maliyeti şu an iki buçuk T L ama zarardır şu an.
şu zarar yani şu anda.
Bir un beş yüzdür, bir torbadan en çok çıktığı hesaplasınlar hepsi.
Normal ekmek.
Maya, maya da vuruluyor. Bunun işçileri var, bunun sigortası var, bunun vergisi var.
Maya da kirası var.
Bunun her şey var vesaire, bir ton işçiliği var. Bir poşet olmuş, poşeti alıyoruz yirmi iki T L'den, poşet şu an olmuş kırk beş T L.
kırk beş lira ya.
Ambalajı da sana söyleyeyim.
Heh.
Ambalaj kilosu beş T L'deyken ambalaj kağıdı şu var T L'de buradan gösterebilirsin orada.
Vallahi üç buçuk liraydı. Üç buçuk liradan şu anda yirmi iki buçuk.
Şu an kilosu on sekiz. Vallahi şu an kazandırmıyor.
Artık bitti. on sene önceydi.
Vallahi. Hele bir de sigortalar uçmuş.
Ekmek kazancı on sene önceydi. Şu anda zor.
Yani devlet hiç kimse şu an yardım da etmiyor. Bir sigortanın fiyatı bir işçinin bir altı yüz küsurattır şu an.
Ya şu anda
Yani bir altı yüz bir sigorta olabilir mi ya? İnsan bir yardımcı olur ya esnaf. Birkaç ay önce bir çizinin fiyatı yetmiş beş kuruşken, yetmiş beş kuruşken şu anda üç buçuk, ekmek bir buçukken daha ekmek iki buçuk olmuş. yüz seksen üç un geliyordu bize, şu an beş yüz T L. Esnaf daha perişan olmuş, valla daha kazanmıyoruz burada. Valla bir, bir el atmaları lazım, yoksa yok, olmaz ki.
ya zaten yönetim yok ki. Ülkede yönetim yok.
Yani
Gerçekten hani ülkede bir yönetim yok yani. Şeyler yapmalar lazım.
bir an önce devlet bir el atmasın, devlet mi atıyor, yetkili mi atıyor, kim atıyorsa atsın. Adamlar kendi kafasına göre fiyat vuruyor. Un arıyor bize, un istiyoruz, un beş yüz.
Evet, her
Ya arkadaşım un nerede beş yüz?
nasıl beş yüz olur? Nasıl şey?
Abi zam gelmiş, bekleyin fiyat daha sonra vereceğiz. Ya olmuyor yani, fiyat her şey pahalıdır. Ya, yağ olmuş. Ya on, on kiloluk yağ bize geliyordu, pastalık yağ. iki yüz bir liradan şu anda fiyatı üç yüz yetmiş mi dört yüz lira geliyor.
Böyle ekmek ya. dört yüz yirmi.
Ülkede adalet yok.
Bitti yani.
Adaletin olmadığı yerde de her zaman zulüm olur. Herkes adaletli olsun ki insanlar, vatandaşlar bir an önce geçimlerini yapsınlar. Yani gerçekten de alım gücü çok zorlaşmış. Abi nasıl soruyor? Adam geliyor beyat ekmek soruyor. Ne kadar diyorum diyorum beyat ekmek yok abi, bizi başka yere yönlendir. Adam beyat ekmeği mesela biz ekmeği satıyoruz iki buçuk, kalan ekmek olduysa veriyoruz bir iki yüz elliye.
Vallahi
Çünkü gerçek o da şu an alım gücü alıyor, yoksa alım gücü yok yani ya. Yani un çok pahalı olmuş, una bir el atsınlar, yok Ukrayna'ymış, yok bilen buymuş.
böyle bir şey yok.
Bizi mahvetmiş yani öyle diyeyim.
Yani daha doğrusu fırıncılar perişan.
Yani fırıncılar gerçekten son son bir yılın içinde perişan olmuşlar.
Perişan. Gerçekten. Bir yıl içinde.
Yani son bir yılın içinde büyük bir şekilde faiz faiz şey yapmışlar, artış yapmışlar.
Bir yıl.